Kim, ne oldu?
Hamileyim. Topu kaldırıyor bana. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kim? Kim? Kim?
Şu amca.
Tamam amca yanlış bir şey aldı.
Çocuğum var ya benim.
Gel gel kızım. Tamam.
Şimdi kardeş bak.
Yanlış oldu yanlış. Tamam ya, tamam yanlış sakin.
Ekrem Bey, Ekrem Bey. Dinle.
Bak bir dakika kızım bir dakika.
Amca lütfen ya abi.
Yanlış bir şey olmuştur. Yanlış anlama olmuş.
Bak bacağıma vurdun diyorum.
Ya öz- bak özür dilerim dedim.
Tamam
Direkt
Ben de dedim ki bak.
kuzum, kuzum bak bana kuzum.
özür dilerim dedim. Hayır, hem hamileyim hem senin çocuğun var.
Kardeşim, kardeşim dur.
Sen bana vuruyorsun. Nasıl vurabiliyorsun?
Kardeşim dur, kardeşim dur. Bak bana bak, bak bana. Tamam bak kardeşim benim.
Tamam. Ya siz çıkın, çocuğunuz var.
Tamam güzelim.
Tamam.
Sakinleş.
Tamam kızım, hadi gidelim.
Tamam kuzum. Nerede oturuyorsun?
Burada oturuyorum, şu ileride.
Tamam. Bir nefes al, bir nefes al. Bak bebeğin var senin. Nefes al. Bir nefes al. Bir nefes al.
Tamam.
Adın ne?
Adım Yaren. <laughs>
Tanışalım Yaren, dur ya. Tanışalım güzel kızım, dur.
Adım Yaren. Kızım tamam bak.
Ne güzel.
Bak kim.
Ne oldu kuzuma?
Sizinle de böyle tanışmak istemezdim ama.
Ne oldu? Ne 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 oldu?
Tamam bak al.
Anne birazcık kızmış, olur o kadar.
Al anneciğim. Al.
Yaren'e bebek verin. Araba nerede?
Al kızım.
Hadi Yaren'e iki renk bebek verelim.
Al.
İki renk bebek.
Aa, Aybüke bak sana ne veriyor.
İki renk bebek. Tamam mı Yaren?
Evet.
Hadi. Güzel bak kendine kızım benim, tamam mı?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sinirlenme fazla, hadi. Tamam. Vereceğiz. Merhaba efendim.
Merhabalar.
İyiyim.
Nasılsınız?